Karşıdaki yeşil cumbalı olan butik otelmiş. Kartlarını aldım. Altında da bahçesinde de güzel kafesi gibi var, kafesi var. Kafeteryası yani. Öğlen sıcağı bu arada, kafamıza güneş geçmiş olabilir. Koca çınar ağacının altında şöyle bir çay bahçesi var. Orada insanlar gözlemesini, çayını, kahvesini yiyebiliyor. Ben de şu renklere bayılıyorum. Şöyle mavi cumbaları çok güzel ya. Her geldiğimde şu evi böyle tam meydanın ortasında tek katlı müstakil bir ev. Çok hoş. Yasaktan sonra insanlar tabii doldular. Kendilerini sağa sola attılar. Böyle güzel yerlere kaçıp geliyorlar. Bugün pazartesi. Evet. Şimdi birazdan şu yine yukarıdaki evlere doğru dar sokaklardan geçip gezeceğiz. Şurası çok hoşuma gitti. Üstü ev midir bilmiyorum ama altını kafe yapmışlar. Çok aslında Avrupa'ya bir havası var. Niye diyeceksiniz? Çünkü Avrupa'da da böyle kafeler, taş evler var. Böyle cumbalı. Çok hoşuma gitti. Orayı anımsattı. İsviçre'de görmüştüm daha çok. Sonra burası taş ev çok güzel. Bakar mısın? Burada bir kafe, aynı zamanda satış da yapıyorlar. Bu çok eski galiba, yıkılmış. Aynen. Yıkılmış ve tutturmak için demirlerle çevrelemişler tutsun diye. Üstte bir şey yazıyor ama bin iki yüz on bir yazıyor galiba. Şurada bir yazı var. bin iki yüz yok bin dokuz yüz on bir. Ee, yabancı.
Burası neymiş yıkılmış acaba? Yabancı yazıyor.
Yıkılma değil ya. Ee, bir yangın gördü orası.
Ha, yangın.
Evet. Başka bir şey değil.
Ev mi?
Hı.
Orada hani şey görünce dedim resmi bir yer falan mıydı acaba?
Orada yapan, yok yok yapan ustalar baş harflerini yazıyorlarmış. Bir de günahı yazıyorlarmış. Rum, Rum ustaların öyle bir şey varmış.
Öyle mi? Rum ustaların.
Özelliği var. Evet.
bin dokuz yüz mü bin iki yüz mü ben tam al.
Yok o bin dokuz yüz değil. on dokuz on bir. On birinci ayın on dokuzdu bir de baş harfleri var.
Ha, on birinci ayın on dokuzu.
bin dokuz yüz on bir değil yani. Sene yazmıyorlarmış.
<laughs> Allah Allah, niye acaba?
Aynen. Bitirdikleri tarihi yazıyorlar. En son taş oraya koyuyorlar ya. İşte on birinci ayın on dokuzunda bitirmişler.
Ha. Final yaptık, bitti artık.
Ha aynen. Yani on birinci ayın on dokuzunda bitmiş.
Güzelmiş.
Ee, bir de o baş harflerini yazmışlar kendi.
Yazık ya.
Ama tekrardan yapılacak yani. Aynı şekilde yapılacak.
Bunlar Rum evleri değil mi? Ekseriyetli ama Rumlardan daha eski dediler. Demin orada bir arkadaşla konuştum.
Yok Rum evleri ya. Sadece yenisini yaparsan da aynı şekilde yapmak zorundasın.
Rumlardan önce de vardı dediler.
İl özel idareye bağlı ya. Aynı taşı kullanacaksın.
Yani dört yüz yıllık e, Rumlar evet oturmuş ama Rumlardan öncesi var dediler. Buranın yerlisi biriyle konuştum ama olabilir.
O kadarını ben de bilmiyorum ama. Ya vardır illaki ya.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek.
Kolay gelsin. Burası neymiş? Muhtarlık falan mı acaba? Bura muhtarlık mı arkadaşlar ya? Bayrak görünce hemen <laughs> muhtarlık mı burası yoksa? <laughs> Ne güzel. Evet. Buralarda şahıs evleri galiba. Yukarılarda kafe diyor. Zeytin, zeytinyağı evi. Sanat galerisi diyor. Ah, bakmak lazım. Hatta ben Faik'ten bayağı uzaklaştım. Şuraya bir bakmam lazım. Neresiymiş? Sanat galerisi. Gördüğünüz gibi yıkılmış arkadaşlar. Evet. Ha. Hüseyin Meral Zeytinyağı Sanat Evi. Hem zeytinyağı satışı var hem de sanat evi olarak kafe gibi yapmışlardır. Şöyle bir bakalım.
kırk metre diyor. İnsanlar spor yapıyor. Ellerinde suyla. Buralarda herhalde ama ben bir aşağı ineceğim yine. Çünkü Faik, Faik'in telefondan malum çekim yapıyorum. Benimki kapandı. O yüzden ona doğru bir yürüyorum. Sonrasında tekrar buraya belki beraber çıkarız. Ah, şuranın güzelliğine bak. Burası bayağı eski belli. Eski cumbalar bunlarmış işte. Tadilattan geçecekler onlar tabii. Heh. Çay bahçesinin oraya mı çıktık? Galiba. <clears throat> Yukarıya çıktık. Hatta çay bahçesinin içine çıktık. Tam ortaya yapmışlar burayı. Oradan gidip buradan döndük. Evet. Tamamdır.